Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar etkinlik alanı uzak attığı için ne yapıyoruz? Altın tetikle Toki'ye iniş yapıyoruz. Bela oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki Toki'yi temizlemeden de çıkmak olmaz. Zaten çıkarmazlar, izin vermezler. Şöyle yeni kıyafetimizle, Bruce Lee kıyafetiyle şöyle uçan tekmelerle bir girmem lazım şu Toki'ye.
Tabii efendim.
Toki'yi keşke yıkabilsem sonunda ya. Burada çıkabilen burayı... Bir dakika, ne oluyor? Tabanca falan yakışıyor mu kardeşim?
Merhabalar.
Oha. Lan şunlara bak. Tabancalar şekil. Az daha düşürüyorlardı ha. Ver bakayım. Bu ama benim bir kilimi çaldı arkadaşlar. Bak. Burada bir yerde birini öldürdü bu. Allah Allah, öldürmedi mi? Ne yaptı? Sağım dolu, solum da dolu da. Burada bir ayak izi var. Bir şey diyeyim mi? Bir baygın var bir yerde. Bak o kili çalabilirsem. Şu kaskı alayım ben. Kardeşim neredesin? Lan nerede bu? Hayda. Bak. Bak ayak izi burayı gösteriyor. Ya lan. Ah. Aldık mı? Aldık galiba. Tamam, kili aldık. Şuraya bak ya. Adamı yumrukluyor. Ulan ben bulamıyorum adamı. Sen nereden çıktın geldin? Adamı yumruklamaya başladı ya. Oo, pompalı mı? Evet. Yani pompalı güzel gidiyor burada arkadaşlar. Ee, ayak izleri var. Pompalısı var. Biraz tehlikeli gördüm onu. Atacak hiçbir şeyim yok ya. Hop.
Surprise.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet abi.
Kardeşim. Aa, pompalı bundaymış. Güzel. Eledik arkadaşlar pompalıyı. Sırada daha kötüleri var. Kardeşim bir güdümlüm var. Aha. Şuradan. Canı az da onun. Şunu ver bakayım. Kardeşim ölür müsün? Bak uğraştırma beni ya. Şuradan.
Nope.
Hah. Güzel. Bir kill daha eklendi. Ha. Arkamda biri var.
Şu kili vermiyor ki gideyim bak. Kardeşim bak arkam geldi, kili ver. Vermeyecek. O iki kişi. Bak. Oy canın yok senin. Sıfır sıfır. Kaç kişi bunlar ya, ne oluyor? Ah, canını basıyor. Bir güdümlü. Hop. <laughs> Hayda. Bak yine can basıyor ya. Neyse ben de şunu basayım o zaman. Ondan sonra dalacağım. Adamlar iki kişi ya. Hop. Gelme gelme bak. Kardeşim gelme. Allah. Ah, bir dakika. Hop.
Ya ne öyle geliyorsun?
Güzel. Beni fark etmeden çektik direkt ya. Direkt uçtum adama ya. Şunları ver bakayım bir basalım. Evet yukarıdaki intikam için bekliyor. Bu onun takım arkadaşı mıydı ya? Evet Sukul da diyor ki bir bize de uğra diyor. O diyor bakayım yeni bir pompalı vakası. Neredesin? Yine atacak bir şeyimiz yok. Aha. Aynı sahne. Güzel. O pompalı bana dönmesin kardeşim, onun namlu ucu bak. Bunlar benim baygını verdiler mi arkadaşlar bana? Ben hatırlamıyorum ha. Aha. Bir ufak ses var ama. Arka yine gelmiş. Bak etkinlik alanında ölenler galiba artık. Onlar geliyor ufaktan. Hayda bak. Bir araç daha geldi arkadaşlar. Ben göstereceğim mi kendine? Yok, bu göstermiyor. Ya böyle tek tük kalıyor ya arkadaşlar. Alayım diyorum, adam da hiç bakmıyor. Tamam. Loot'una bakamıyorum adamın. Nerede bu? Fena bir yerde pusu. Ah!
Nope.
Bak hele ya. Ne oluyor? Şöyle çekebilir miyim kili?
Ya hadi be. <laughs> Hayır hadi ölsene. Bir dakika. Kill gitmesin. Şunu çekebilecek miyim? Onu merak ediyorum. Hop aldım, tamamdır. Seni de aldık. Diğer kilim. Aa demin gözüktü ama ha. Seni çekeyim de ben. O da gelir inşallah. Lan gözükmüyor uzaktaki kill. O ne öyle? Allah. Bazen çok iyi arkadaşlar. Bazen A K çok kötü ya. Oo, kaç kişi geliyor buraya? Ne oluyor? Şu ayakları sıkayım bir. O kask yelek bana bir lazım. Boçuk. Heh, neler var? Bu ne ya? Yelek yok ya. Boşuna mı ayaklarını sıktık adamın o kadar ya? Oy. Yeter artık diyor. Çok sinirlenmiş ha. Aha. Ne yapıyorsun sen? Bak öyle bak. Sabahtan beri var ya beni meşgul ettin burada. Ha, biri daha geldi. Bitmiyor. Öyle bir şey yok. Kardeşim. on yedi kill. Hadi bakalım. Etkinlik alanında bu kadar kill çıkmıyor ya. <laughs> Çok iyiymiş ha Toki. Ne yapalım artık, buraya mı atlayalım arkadaşlar? Güzel kill çıkıyor bak. O ne öyle? Ah be kardeşim. Buradan çıkış yok. Bak ben çıkıyor muyum? Çıkmıyorum. Ver bakayım nelerin var. Güzel bir güdümlümüz oldu arkadaşlar. Atarız ya. O ne öyle? Şurada bekliyor. Oy, buradan da araç geldi. Hop. Alayım hemen seni. Çatımda birisi var. Onunla kapışmamız gerekiyor. Aha. Nereye gidiyor? Tam üstümde. Geldim. Bekliyor ha. Hain. Hain bekleyişi arkadaşlar, hissettim. Şuradan onu görür müyüm? Kardeşim bir dakika. Dayak yiyeceğim. Bakayım seni buradan. Aha. Yapma be.
Hop. <laughs> Hadi bakayım. Ah be kardeşim. Ay arkadaşlar. Biz onu değiştirmemiz gerekecek galiba. A K dursun bakalım ya. A K ile de killer aldık. İşe yarar. Hadi. Bir baygını var. Çekemiyorum ya. Bakalım. Hop. Hiç mermi çarpmadı. Arkadaşlar bak size dedim, o biz onu değiştirmeyelim dedim. Bak onu <laughs> söyledim ben size. Ya serbest atışta ne kadar kötü attı spreyi ya. Bak yirmi iki leva oldu ya. Toki temizliyorduk. Son bir kişi kalmış. yirmi iki kille çıkacaktık ya. Sonra diyorsunuz ki niye yakın e, mesafede scope açıyorsun? Bak görüyor musun? A K bir tepti arkadaşlar. Tutturamadık hiç. Serbest atışına güvendim. Olmadı. Bazen oluyor bazen olmuyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, e, intikam için Musa'ya iniş yapacağım. Yani orada dayak yiyip buradan intikam alıyoruz. Böyle de bir şey yapacağız <laughs> bakalım. Şöyle bir şuraya inebilir miyim kardeşim? Heh, güzel. Silah olur olur. Bak kardeşimiz koşuyor mesela. Silah alıp beni vurmadan. Hop sen de gel. Sen de gel, çok güzel. İki mermi atıyorum bayılıyorlar vallahi mis. Bak o kardeşimiz silah aldı ha bu arada. Ya şu bak şu. Bir dakika. Seni çektim. Hop. Selamun aleyküm. Nereden çıktık gördün. Oo. Allah. Kardeşim geç kaldım. Biraz ateş etseydin olabilirdi bir şeyler. Şunu at. U M P. Bir dakika. Adam mı? Altta var ya, adam var sanki ha. Burada mı? Çok fena kapışma var. Killere çöktüm mü? Nerede abi bunlar? Ah be, yetişemedim. Kaç, içeri gir. Musa çok hareketli. Allah, kill kaçtı. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Hayda bak. Yine bak, scope mu açalım kardeşim, bu nedir ya? Tamam. Şöyle bir canımızı basalım. Ee, dışarıda mı bu? Dışarıda birisi var. Bir dakika. Aha. Lan. Lan kill gitmesin.
Biri alta. Ah be. Yetişemedim. Oy beni bekliyor. Beni bekliyor. Şuradan girsek yetişir miyiz ona? A K'yi de bir fullleyelim. Her yerden böyle değişik sesler geliyor. Bir kafa karıştırıyor. Ah! Ya bunun sesini duydum da bu odada olduğunu ben düşünüyordum ya. Odadadır dedim ya. Hain insan nereye yatmış? Kardeşim intikam için geri döndüm. İntikam üzerine intikam arkadaşlar. İntikamın intikamı. Bir dakika. Seni gördüm de çok fena cover'ı var. Fulle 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 beni fulle beni. Ver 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 ne varsa ne varsa ver kardeşim. O ne ya? Kaskeliği verir misin? Şu yeleği de alayım ya. İyidir. Bak. Yine aynı yerde ha bak. Pustuğu yerde arkadaşlar. Yine orada takılıyor. Bir de ses veriyor ha. Hani botçuk taklidi yapıyor. Kardeşim bak. Sen daha bizi tanımamışsın ha. Aynı tuzağa iki kez düşmeyiz biz. Hadi bakayım. Evet, güdümlü arkadaşlar cezasını verdi. Bana gerek kalmadı. Kardeşimiz bir kez daha kill almak istedi ama olmadı. Ne oluyor? Sesler mesler var da. Bir dakika. Heh. Hop. Güdümlü istiyor. Bir güdümlü de bana diyordu. Hazırlanıyor. Hop. Nasıl? Ha, ufaktan gözüküyor. Güzel. Şimdi gel kardeşim. Ya üf. Canı da az da. Birazcık vurduk. Ah be. Kardeşim o kili bana verseydin. Ah be, aldı ya. Oy, D B S miydi o? Hain insan. Az daha yok edecekti bizi ha. Dayak yiyorduk yani. M dört gelmiş arkadaşlar. Onun dışında yani U M P M dört daha bir güzel olur gibime geldi. Böyle yapalım bence ikiliyi ya. Şöyle atalım. Şunu da bırakalım oraya. Hop, bunları gönder. Tamamdır. Canımızı basalım. Sona üç kişi kalmış. Onlarla uğraşacağız. Hadi bakayım. Nereye gitti o? Aha.
Vallahi birbirlerine daldılar. Kaldı iki kişi. Birini biliyoruz. Yazıklar olsun ya. Bu kadar hızlı bitmemeli ya. Alan daha büyük. Şununla bir ufak ilerleyip canavarla. Yapma yapma yapma. Bak birbirinize dalmayın bak. Nerede o? Sollu bir yerde bir uzak bir sprey atıyor. üç dört x falan bir şeyler vardır bunda. Nerede? Abi gözükmüyor ya. Ah be kardeşim, nereye gidiyorsun böyle sen? Aha, onu da gördüm. Evet, bir ineceğim ya. Biraz yedi. Kardeşim güdümlü istiyor. Bak o koşuşu her yerden tanırım. Güdümlü istiyorum koşuşu bu. Hop. Selam. <laughs> Oo, C I A mi? C I A Emir. Yanlış kişiyi patlattık ha. Neyse, güzel güzel. Arkadaşlar on dört kill çıkardık Nusa'dan. Daha ne yapalım? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like'ları attık mı? Bir kontrol edelim. iki bin beş yüz yetmiş dokuz hasar da vermişiz arkadaşlar. Güzel. Like'ları atıp abone olduysak arkadaşlar sorun yok. Vedalaşabiliriz. <laughs> Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.